İkinci sualiniz: Şeytanların halkı ve icadı ne içindir? Cenab-ı Hak şeytanı ve şerleri halk etmiş, hikmeti nedir? Şerrin halkı şerdir, kabihin halkı kabihtir. El cevap: Haşa, halk-ı şer şer değil, belki kesb-i şer şerdir. Çünkü halk ve icat bütün netaice bakar. Kesb, hususi bir mübaşeret olduğu için hususi netaice bakar. Mesela, yağmurun gelmesinin binlerle neticeleri var. Bütünü de güzeldir. Su ihtiyarıyla bazıları yağmurdan zarar görse, yağmurun icadı rahmet değildir diyemez. Yağmurun halkı şerdir diye hükmedemez. Belki su ihtiyarıyla ve kesbiyle onun hakkında şer oldu. Hem ateşin halkında çok faydeler var. Bütünü de hayırdır. Fakat bazılar su-i kesbiyle, su-i istimaliyle ateşten zarar görse, ateşin halkı şerdir diyemez. Çünkü ateş yalnız onu yakmak için yaratılmamış. Belki o, kendi su ihtiyarıyla yemeğini pişiren ateşe elini soktu ve o hizmetkârını kendine düşman etti. Elhasıl, hayr-ı kesir için şerr-i kalil kabul edilir. Eğer şerr-i kalil olmamak için hayr-ı kesiri intaç eden bir şer terk edilse, o vakit şerr-i kesir irtikab edilmiş olur. Mesela, cihada asker sevk etmekte elbette bazı cüz'i ve maddi ve bedeni zarar ve şer olur. Fakat o cihatta hayrı kesir var ki, İslam, küffarın istilasından kurtulur. Eğer o şerr-i kalil için cihat terk edilse, o vakit hayrı kesir gittikten sonra şerr-i kesir gelir. O aynı zulümdür. Hem mesela, gangren olmuş ve kesilmesi lazım gelen bir parmağın kesilmesi hayırdır, iyidir. Halbuki zahiren bir şerdir. Parmak kesilmezse el kesilir, şerr-i kesir olur. İşte kainattaki şerlerin, zararların, beliyyelerin ve şeytanların ve muzırların halk ve icatları şer ve çirkin değildir. Çünkü çok netaici mühimme için halk olunmuşlardır. Mesela melaikelere şeytanlar musallat olmadıkları için terakkiyatları yoktur. Makamları sabittir, tebeddül etmez. Keza hayvanatın dahi şeytanlar musallat olmadıkları için mertebeleri sabittir, nakıstır. Alem-i insaniyette ise meratib-i terakkiyat ve tedenniyat nihayetsizdir.
Nemrutlardan, Firavunlardan tut, ta Sıddıkîn-i evliya ve enbiyaya kadar gayet uzun bir mesafe-i terakki var. İşte kömür gibi olan ervah-ı safileyi, elmas gibi olan ervah-ı âliyeden temyiz ve tefrik için, şeytanların hilkatiyle ve sırr-ı teklif ve ba's-ı enbiya ile bir meydan-ı imtihan ve tecrübe ve cihat ve müsabaka açılmış. Eğer mücahede ve müsabaka olmasaydı, maden-i insaniyetteki elmas ve kömür hükmünde olan istidatlar beraber kalacaktı. Âlâ-i illiyîndeki Ebu Bekr Sıddık'ın ruhu, esfel-i safilîndeki Ebu Cehl'in ruhu ile bir seviyede kalacaktı. Demek şeyatin ve şerlerin yaratılması, büyük ve külli neticeye baktığı için, icatları şer değil, çirkin değil, belki su-i istimalattan ve kesb denilen mübaşeret-i hususiyeden gelen şerler, çirkinlikler, kesb-i insana aittir, icadı ilahiye ait değildir. Eğer sual etseniz ki, bi'set-i enbiya ile beraber şeytanların vücudundan ekser insanlar kâfir oluyor, küfre gidiyor, zarar görüyor. El hükmü lil ekser kaidesince, ekser ondan şer görse, o vakit halk-ı şer şerdir, hatta bi'set-i enbiya dahi rahmet değil denilebilir. El cevap: Kemmiyetin keyfiyete nispeten ehemmiyeti yok. Asıl ekseriyet keyfiyete bakar. Mesela 100 hurma çekirdeği bulunsa, toprak altına konup su verilmezse ve muamele-i kimyeviye görmezse ve bir mücahede-i hayatiyeye mazhar olmazsa, 100 para kıymetinde 100 çekirdek olur. Fakat su verildiği ve mücahede-i hayatiyeye maruz kaldığı vakit, su-i mizacından 80'i bozulsa, 20'si meyvedar 20 hurma ağacı olsa, diyebilir misin ki, suyu vermek şer oldu, ekserisini bozdu? Elbette diyemezsin. Çünkü o 20, 20.000 hükmüne geçti. 80'i kaybeden, 20.000'i kazanan zarar etmez, şer olmaz. Hem mesela, tavus kuşunun 100 yumurtası bulunsa, yumurta itibariyle 500 kuruş eder. Fakat o 100 yumurta üstünde tavus oturtulsa, 80'i bozulsa, 20'si 20 tavus kuşu olsa, denilebilir mi ki, çok zarar oldu, bu muamele şer oldu, bu kuluçkaya kapanmak çirkin oldu, şer oldu? Hayır, öyle değil, belki hayırdır. Çünkü o tavus milleti ve o yumurta taifesi 400 kuruş fiyatında bulunan 80 yumurtayı kaybedip 80 lira kıymetinde 20 tavus kuşu kazandı.
İşte nev-i beşer bi'set-i enbiya ile, sırrı teklif ile, mücahede ile, şeytanlarla muharebe ile kazandıkları yüz binlerle enbiya ve milyonlarla evliya ve milyarlarla asfiya gibi alem-i insaniyetin güneşleri, ayları ve yıldızları mukabilinde kemmiyetçe kesretli, keyfiyetçe ehemmiyetsiz hayvanat-ı muzırra nev'inden olan küffarı ve münafıkları kaybetti.